11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü kapsamında Kütahya'da binlerce fidan toprakla buluşturuldu. Kütahya Orman Bölge Müdürlüğü tarafından sağlık çalışanları adına oluşturulan Sağlık Kahramanları Hatıra Ormanı için Kirazpınar mevkisinde etkinlik yapıldı. Programın açılış konuşmasını yapan Orman Bölge Müdürü Hasan Keskin, il genelinde 241 bin fidanın dikileceğini söyledi.
Milli Ağaçlandırma Günü kapsamında ise il merkezimizde ve tüm ilçelerimizde Sayın Valimizin koordinasyonunda Kütahya Orman Bölge Müdürlüğü olarak hazırlıkları tamamlanan 36 adet lokasyonda 241.300 adet fidanı 7'den 77'ye tüm hemşehrilerimizin katılımlarıyla toprakla buluşturacağız.
Kütahya Belediye Başkanı Alim Işık, ilde kişi başına düşen yeşil alan miktarının iyi oranda olduğunu belirtti.
İlimiz bu anlamda geçmiş dönemlerde yapılan ciddi çalışmaların sonucu olarak iyi bir durumda. Kütahya Belediyesi mücavir alan içerisinde kişi başına düşen ortalama yeşil alanımız 14 metrekare. Yani Türkiye'nin iyi illerinden ve yeşil illerinden birisiyiz.
Ekolojik açıdan ormanları korumanın önemine değinen Kütahya Vali Yardımcısı Halil İbrahim Ertekin de ilde bu noktada büyük hassasiyet gösterildiğini vurguladı.
Tabiatı, doğayı korumak, onu yaşatmak, ağaçlarımızı çoğaltmak. Kütahya olarak biz çok şanslıyız bu konuda aslında. Çok ciddi ağaç kapasitesine sahibiz. Ağaçlarımız var. Bu konuda destekleniyor. Her ne kadar orman yangınlarımız olsa da ama kontrol altına hızla alabiliyoruz. Bu konuda bir sıkıntı yaşamadık, ciddi bir sorun yaşamadık. İnşallah bundan sonra da yaşamayız diye düşünüyorum ben.
Fidan dikimi ile ilgili verilen teknik bilgi ve İl Müftüsü Hüseyin Demirtaş tarafından yapılan duanın ardından protokol üyeleriyle katılımcılar fidanları toprakla buluşturdu. Etkinlikte bulunan minik öğrenciler de fidan dikmenin sevincini yaşadı.